Recep Eser, Eser Medya imtiyaz sahibi, e, T V O muhabiri.
Nihat Aslan, T V O Genel Yayın Yönetmeni. otuz bir Mart'ta Burhaniye'de seçim atmosferini burada değerlendireceğiz. Adaylarla bu sahada projelerini hep beraber dinleyeceğiz. Evet Recep, sana gelen bilgiler ne alemde? Nasıl bir bilgiler geliyor?
Şu anda Burhaniye'de siyaset ilme kazanıyor. E, aday adayları sahada geziyor. E, özellikle C H P'nin adayları halkla iç içe, aday adayları halkla iç içe, adaylar daha belirlenmedi. E, halkla iç içeler. E, İYİ Parti bir ara bir e, gezmeyi, sanayi bir gezdi geldi, yeniden yine oturdu. Şu anda oturmayı tercih ediyor İYİ Parti'nin adayı, e, aday adayları. E, AK Parti'de e, bir hareket şu anda akşamları bir e, mahalle şeylerine gidiyorlar. Mahalle toplantıları yapılıyor. Orada aday tanıtım, aday adayı tanıtımları, adaylar kendilerini tanıtıyorlar. Ama bir canlı yayına, bir basına, bir, bir şeye falan çıkıp hani biz yarış içinde değiliz diyorlar. Ama nedense akşamları e, mahalle toplantılarında aday adayları kendilerini tanıtıyorlar. Ama basına herhangi bir e, şeyde bulunmuyorlar. Yani bir canlı yayın, bir demeç yapmıyorlar. Yani bu, bu, bunda da bir tezatlık var. E, Hayri Zeybek kendi çıkıyor. Kendini anlatıyor. Gayet güzel. Ondan sonra Hayri Zeybek zaten kendini e, mahalle toplantılarında da anlatıyor. Canlı yayınlarda da anlatıyor. Ama aday adayları sadece mahalle toplantılarında, ama maalesef basından basından bir alakaları şu anda o yönde bir alakaları yok yani.
Evet, AK Parti aday adayı Namık Kemal Gedikoğlu da feri bunu davranıyor. Yani nasıl? Şey, bağımsız mı geziyor? Bağımsız mı?
Evet, AK Parti'ye, AK Parti aday adaylarına e, önünü kesmek için, kendine aday olması için e, Ankara'ya baskı yapıyor. E, AK Parti e, şeyini e, Karadeniz'de lobisini kullanıyor. E, oradaki e, akrabaları varmış. Herhalde siyasetçi, siya, siyasetçi akrabaları varmış.
Kendisinin bu kadar gücü var mı?
Var ki gidiyor kullanıyor. Ya şey olarak işte Karadenizli olması şey yapıyor. Kendisi Çaykara'da belediye başkanlığı yapmış bir arkadaş. bin beş yüz seçmeni olan Çaykara'da belediye başkanlığını kazanmış bin beş yüz seçmenden arasından. Ondan sonra fakat burada bir ilçe başkanlığı yaptı üç yıl. AK Parti'de ilçe, ilçe başkanlığı yaptı. Ya ilçe başkanlığı o adamın şeydi yani. Ya Gedikoğlu'nun ilçe başkanlığı bence başarısızdı.
Ben öyle görüyorum. Başarısız olduğunu görüyorum ilçe başkanlığının. Sonra istifa, istifa etmesi söylendi kendisine. İşte istifa edip de ben de, de istifamı şey için yapıyorum. Belediye başkanı aday adayı olmak için yapıyorum dedi. Yalnız yani sekiz ay önceden, altı ay önceden belediye başkanı olmak için istifa etmek gerekmiyordu yani.
Evet.
Ee, çok erkenden istifa, bence istifası istendi. Ya et ya alalım dediler.
Evet.
Bu şekilde onurunu kurtarmış oldu.
Evet.
Ee, başarısız bir ilçe başkanıydı. Şu an
Peki, peki ben şey diyeyim. Şu anda e, biz e, vatandaşlar içerisinde geziyoruz. Sizce AK Parti ile Cumhuriyet Halk Partisi adaylar arasında kimler daha çok revanşta? Kimleri daha çok vatandaş benimsiyor?
aday adayların içinde ben.
Evet.
C H P'den AK Parti.
Evet.
Aday adayların içinde e, Mustafa Aysel AK Parti'den ön plana çıkıyor halk arasında. Cemal Akkılıç'ın da ismi rovaçta. Ya bu ikisinin arasında şu anda adaylık gidiyor geliyor. Ama tabii takdir genel merkezin, yetkililerin. Ee, C H P'de ise e, Burak Ali Sarı, Ali Kemal Deveciler arasında adaylık gidiyor geliyor. Tabii orada da takdir yine genel merkezin e, şey, ens, tabii göreceğiz.
Biz de bu, bu sahalarda bunu göreceğiz. Yani evet.
Ensar, Ensar Aytekin'in özellikle Özgür Özel'in.
Bunu da burada belirtmek istiyorum. Bunu da burada belirtmek istiyorum. Ee, Cumhuriyet Halk Partisi'nin adaylık şeyi e, hafta Perşembe günü, e, AK Parti'nin aday belirleme şeyi ise e, bu günlerde belli olacak. Bunu da bir e, belirtmek istiyorum. E, burada bu sahada, bu er meydanında kimin galip çıkacağını otuz bir Mart'ta göreceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Bizde kalın, T V O'da kalın.